Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel fotolar bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.